Buradaki açıların her biri 90'ar derecedir. Dikdörtgenin köşesindeki açılar 90'ar derecedir. O halde burada 180'e tamamlayan açı 45. Burada 180'e tamamlayan açı 70 derece. Buradaki açıya A dediğimiz zaman A artı 45 artı 70 eşittir 180 derecedir. Buradan A eşittir 65 bulunur. Burası 65 olduğuna göre 180'e tamamlayan açı, şuradaki açı 25 derece olur. Ve yine aynı şekilde şuradaki 180'e tamamlayan açı 10 derecedir. Ve yine burada da 180'e tamamlayan açı 90 eksi x'tir. Burada o zaman şuradaki içerideki açıların toplamı 90 dereceye eşit olacaktır şuradaki açıya. Dolayısıyla 90 eksi x artı 25 artı 10 eşittir 90'a. Bunlar o zaman birbirini götürür. Burada 0 kalır. X'i karşı tarafa attığımız zaman buradan x eşittir 35 bulunur. Doğru seçenek D seçeneğidir. 3 arkadaş A noktasında birlikte hareket ediyorlar. Bunlardan birincisi doğu yönünde bir miktar ilerlediği zaman B noktasına geliyor. İkinci ve üçüncü arkadaş kuzey ve doğu doğrultusunca hareket edip 250 metre gidiyorlar. Ve ondan sonra ikinci arkadaş alfa derecelik açı yapacak şekilde ilerlediğinde birinci arkadaşıyla B noktasında karşılaşıyor. Burası alfa. Burada 120 metrelik yol almış oluyor. Arkadaşlardan üçüncüsü doğrultusunu değiştirmeden 100 metre daha ilerliyor. Ve bu B'de doğu yönüne giden arkadaş yoluna devam ediyor. Ve bu üçüncü arkadaş yine alfa kadarlık bir dönme hareketi yaparak birinci arkadaşıyla C noktasında karşılaşıyor. Bize buradaki üçüncü arkadaşın almış olduğu yol soruluyor. Dolayısıyla burada alfalar birbirine eşit olduğu için bunlar birbirine paraleldir. Burada benzerlik yazılır. 250'nin 350'ye oranı eşit olmalı 120'nin x'e oranına. 50 ile sadeleştirdiğimiz zaman burası 7, burası 5. 5 ile 120'yi sadeleştirdiğimiz zaman buradan 24. O zaman x eşittir 7 çarpı 24. Buradan 168 bulunur. Doğru seçenek E seçeneğidir.
Otobüsün yüksekliği 2,2 olarak verilmiş. O halde 3,8 toplam yükseklik olduğuna göre 3,8 eksi 2,2'den demek ki otobüsün tavanının tünelin üst kısmına olan uzaklığı 1,6 olmuş olur. Burada şuradaki otobüsün köşesinin tünelin köşesine olan uzaklığı 2 olarak verilmiş. Dolayısıyla burada Pisagor bağıntısından şuradaki kısmı bulabiliriz. Fakat bunu işlem yapmadan şöyle düşünürsek 12, 16, 20 özel kenarlı üçgen. O halde bunu 10'a böldüğümüz zaman 1,2, 1,6 ve 2 üçgeni elde edilmiş olur. Dolayısıyla şuradaki dik kenar 1,2'dir. Otobüsün demek ki kenarlara olan uzaklığı 1,2 kadardır. Yani burası da o zaman yine 1,2 kadardır ve yine burası da 1,2 kadardır. Dolayısıyla 2 tane 1,2 artı x eşittir. Buradaki tünelin uzunluğudur. Yani 4,5. Burada o zaman 2,4 artı x eşittir 4,5'tan x eşittir 2,1 bulunur. Doğru seçenek B seçeneğidir. En küçük karenin bir kenarına A diyelim. O halde şuradaki karenin bir kenarı 2A olur. O zaman burası 2A ise burası A'dır. Buradaki karenin bir kenarı 3A'dır. Burası da yine 3A olacaktır. Şuna baktığımız zaman burası 5A oldu. Demek ki buradaki karenin de bir kenarı 5A kadardır. Bu dikdörtgenin alanı o zaman 5A çarpı 8A eşittir 80 olur. Dolayısıyla buradan 40A kare eşittir 80. 40 ile sadeleştirdiğimiz zaman burası 2. A eşittir buradan kök 2 gelir. O halde şuradaki uzunluk 5 kök 2, şuradaki uzunluk 3 kök 2, buradaki uzunluk 2 kök 2, buradaki uzunluklarda kök 2 olacağına göre burada o zaman şuradaki kenarların aynısı üst kısımda da olacağından dolayı dolayısıyla şunların toplamı 5 kök 2, 3 kök 2, 8 kök 2, 2 kök 2 daha 10 kök 2, 11, 12 kök 2 yapar. Dolayısıyla bundan 2 tane var. Buradan 24 kök 2 gelir. Diğer taraftan şuradaki kenar uzunluğu 5 kök 2 olduğuna göre şuradaki her bir parçanın toplamı yine 5 kök 2'ye eşittir. Yani buradan da 5 kök 2'den de 2 tane var. Buradan da o zaman 10 kök 2 gelir. Bunların toplamı 34 kök 2'ye eşittir. Doğru seçenek A seçeneğidir.
Buradaki tabana 6A, buradaki tabana 3A diyelim. Yükseklikler burası 3 parçaya, burası 4 parçaya ayrıldığı için o halde 3 ve 4'ün ortak katı 12'dir. O halde burası 4H olarak alınırsa toplam 12H yapar. Burası da o zaman 3H olarak alınırsa yine toplamda 12H yapar. Dolayısıyla buradaki yamukta 3A'dan 6A'ya artış miktarı 3A, tabanlar arasındaki artış. 3A'lık artış 12H'a tekabül ediyorsa 4H'a tekabül eden artış ne kadardır diye hesaplanabilir. Buradan o zaman bu bunun 3'te 1'i olduğuna göre bunun da 3'te 1'i olur. Yani x eşittir o zaman A kadardır. Demek ki buradaki artış miktarı A kadardır. Dolayısıyla 3A artı A'dan şuradaki taban uzunluğumuz 4A'ya eşittir. Ve yine aynı şekilde burada da 3A'dan 6A'ya 3A'lık bir artış var. O zaman yine 12H'da 3A'lık bir artış olursa 3H'daki artış ne kadardır dersek, bu da o zaman bundan 4'te 1'e indiğine göre o zaman x demek ki bunun 4'te 1'ini alırsak 3A bölü 4 olur. Yani buradaki artış miktarı da 3A bölü 4'tür. Dolayısıyla 3A ile 3A bölü 4'ü topladığımız zaman 12, buradan 15A bölü 4 bulunur. Buradaki taban uzunluğu 15A bölü 4. Şimdi o zaman birinci şekildeki alanı yazarsak 14 eşittir alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik 14 eşittir. Buradan şunlar sadeleşirse burası 2. 7A çarpı 2H eşittir 14. Buradan o zaman A çarpı H 1'e eşit olur. Diğer taraftan ikinci şekle baktığımız zaman buradaki x alanı eşittir o zaman 15A bölü 4 artı 3A alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikten bulunur. Buradan o zaman şurada payda eşitlediğimiz zaman 12 yani 27A bölü 4 çarpı 1 bölü 2 çarpı 3H gelir. Bunların çarpımı da 81 AH bölü 8'e eşittir. A çarpı H'ı biz 1 olarak bulduğumuza göre demek ki bunun yerine 1 yazarsak sonuç 81 bölü 8 bulunur. Doğru seçenek C seçeneğidir.
AH, HA üstüne eşit olduğuna göre bunlar birbirine eşittir. Burası 90 derecedir. AD uzunluğuna n dersek eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu n olur. Buradaki uzunluğa da k diyelim. Çapraz açılar birbirine eşittir. Burası da alfa kadardır. Bu durumda şuradaki yükseklik DH'ı biz n çarpı sinüs alfa olarak yazabiliriz. Şimdi burada oran olarak buradaki alan A ise buradaki tek katlı kısmın alanı 5A olarak verilmiş. Dolayısıyla o zaman şuradaki alan da A kadardır. Yani eşkenar dörtgenin alanı toplamda 5, 6 ve 7A'ya eşittir. O zaman biz bunu buralar n, n ve buradaki açı alfa olduğuna göre n çarpı n çarpı sinüs alfa olarak bulabiliriz. Ve diğer taraftan buradaki iki katlı üçgenin alanını da A alanını da n çarpı sinüs alfa çarpı k bölü 2'den bulabiliriz üçgenin alanı. Bunları o zaman oranladığımız zaman bunlar n'ler birbirini götürür. Sinüs alfalar birbirini götürür. A'lar birbirini götürür. Dolayısıyla burada 7 kalır. Buradan o zaman bu ters çevrilir çarpılır 2n bölü k olur. O zaman n bölü k buradan 7 bölü 2 gelir. Yani demek ki şuradaki n 7 ise k demek ki 2'dir. Burada da yine k eşittir 2 olacaktır. Bize kosinüs alfa sorulduğuna göre yani şuradaki dik üçgenden kosinüs alfa bağıntısı yazılırsa komşu dik kenar yani şurası 2, hipotenüs uzunluğu da 7'dir. Dolayısıyla kosinüs alfa 2 bölü 7'dir. Doğru seçenek D seçeneğidir. Paralel kenar 30 derece döndürüldüğünde burası 30 derecedir. Burası 60 olduğuna göre karşılıklı çapraz açılar birbirine eşit olması için burası da 30'dur. O halde buradan Z kuralından şuradaki açımız da yine 30'a eşit olacaktır. O zaman 30 30 120 üçgeni vardır burada. İkizkenar bir üçgen. O halde burası x ise burası x'tir, burası x'tir. AB üssü de o zaman 120'nin karşısında bir kenarın kök 3 katı vardır. Yani burası da x kök 3'tür. AB uzunluğu demek ki x kök 3'e eşittir. Buradaki açı 60 derece olduğuna göre O zaman paralel kenarın alan bağıntısı kenarlar çarpımı x çarpı x kök 3 çarpı bu kenarlar arasında kalan açının sinüs 60'ı alanı verir. Dolayısıyla buradan 48 gelir. X kare kök 3 çarpı kök 3 bölü 2 eşittir 48'e. Şuradan 3 yapar, sadeleştirdiğimiz zaman 16. Buradan x kare eşittir 32. X eşittir karekökünü aldığımız zaman 4 kök 2'dir. Doğru seçenek A seçeneğidir. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derecedir. O halde şurası 108 ise burası da 108'dir. Buradaki açılar üst üste gelir. Bunlar eşittir. Yine bunlar birbirine eşittir. Soruda AF ile FE birbirine eşit verildiğine göre o halde şuradaki A üssü FD AF uzunluğuna eşittir. Burada ikizkenar üçgen oluşur. Burası da alfadır. Taban açıları eşit. O zaman iki iç açının toplamı bir dış açı yapar. Yani burasının 2 alfa olması için buralar alfa alfa olur. Şuradaki B köşesindeki iç açı da yine 108 derece olacağına göre o halde burası 54 eksi x bölü 2. Burası da yine 54 eksi x bölü 2 olur. Toplamı 108 yapar. ABF üçgeninin iç açılar toplamı 108 artı 54 eksi x bölü 2 artı alfa eşittir 180'dir. Buradan x bölü 2'yi karşıya attık. 180'i de yine karşıya attık. Şunları topladığımız zaman 162 eksi 180 artı alfa gelir. Buradan o zaman alfa eksi 18 x bölü 2, o zaman x eşittir 2 ile çarpılırsa 2 alfa eksi 36 bulunur. Doğru seçenek E seçeneğidir. Kare prizmayı açtığımız zaman 4 tane dikdörtgen yanal alanda, 2 tane de kare alt tabanda ve üst tabanda bulunur. Dolayısıyla buradaki karenin alanları birbirine eşittir ve yine bu yanal alanlardaki dikdörtgenlerin alanları da birbirine eşittir. Bu öğrenciler 3 tane farklı sonuç bulduğuna göre demek ki bir tanesi sadece yanal alanların toplamını yazmış. Bir tanesi bir tane alt taban ve 3 tane yanal alanın alanlar toplamını yazmış. Diğeri de o zaman 2 tane alt taban ve üst taban, yani alt tabanı ve üst tabanın alanıyla 2 tane de yanal alanın toplamını yazmış ve bu şekilde farklı sonuçlar bulmuşlar.
Şimdi o zaman bunların bulmuş olduğu sonuca göre şimdi mesela 4B'ye 48'lik bir alan versek o zaman B buradan 12 gelir. B 12 olduğunda o zaman A artı 3 çarpı 12, demek ki bu da o zaman 40'a eşit olsa buradan o zaman A eşittir de 4 bulunur. Üçüncüyü bakalım sağlar mı? Buradan o zaman 2 çarpı 4 artı 2 çarpı 12 24, 8 daha 32. Demek ki üçüncü alanı da sağlamış oldu. Demek ki buradaki alanımız tabanımız 4. Buradaki o zaman yanal alanın bir tanesi 12'dir. Bu durumda kare olduğuna göre tabanı burası o zaman 2'ye 2 olacağına göre burası da 2 olacağına göre bu alan 12 ise bir dikdörtgen, o zaman buradaki yükseklik 6'ya eşittir. Yani demek ki burası 6, burası 2, 2 olan bir kare prizmanın hacmi soruluyor. O zaman o hacim taban alanı 2 çarpı 2 çarpı yükseklikten hesaplanır. Buradan 4 çarpı 6'dan hacim 24 bulunur. Doğru seçenek C seçeneğidir. Bu piramit küpün içerisine yerleştirildiğinde o zaman şuradaki küpün ayrıtı kadarlık kısım kadar içeriye girecektir. Onun alt tarafı kadar olacaktır. Çünkü burası 8 olduğuna göre demek ki burası 6 kadar olmak zorunda. O halde burada benzerlikten 6 bölü 8 3 bölü 4 gelir. Dolayısıyla 3 bölü 4 aynı zamanda yüksekliklerin de oranıdır. Burada yüksekliği 4 birim olduğuna göre, yani şu şekilde gösterirsek şuradan bir tane yükseklik çizdiğimiz zaman 3 bölü 4 olması için demek ki burası 3, burası 1 olması gerekiyor. O halde burada o zaman üst kısımdaki piramidin hacmi taban alanı 6'nın karesi çarpı yükseklik bölü 3'ten hesaplanmış olur. Yani buradan 36 bulunur. Bu durumda bu cismin içerisine, küpün içerisine girdiğine göre bu kadarlık hacimde su taşırır. Burada normalde küpün hacmi 6'nın küpü kadardır. Yani 216'dır. Bize küpten dökülen su küpün hacminin kaçta kaçıdır? Demek ki 36 dökülmüş toplamda 216'dan. Burada o zaman cevabımız 1 bölü 6 bulunur. Doğru seçenek B seçeneğidir.